Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında rüzgar fısıltılarla hikayeler anlatır. Kahramanların ve kahramanların, aşkın ve kaybın, cesaretin ve fedakarlığın hikayeleri bunlar. Bu fısıltılar arasında zamanın yankılarında çınlayan bir hikaye öne çıkar. Sin Kay ve Aybüke Destanı. Nesiller boyunca aktarılan bu öykü, bir zamanlar bu topraklara hükmeden göçebe bir halk olan Göktürklerin ruhunu temsil eder. Toprağın oğlu olan savaşçı Sin Kay, doğa ile eşsiz bir bağa sahipti. Gücü efsaneydi, cesareti sarsılmazdı. Göklerden inen kutsal bir varlık olan Aybüke ise bilgeliğin ve umudun ışığını getirmişti. Kaderin bir araya getirdiği yolları halklarının kaderini şekillendirecekti. Bu sadece bir aşk hikayesi değil, her ne kadar aşkları gerçekten destansı olsa da, bu bir halkın hayatta kalma ve özgürlük mücadelesinin destanıdır. Zorluklar karşısında umudun ışığı, insan ruhunun kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Sin Kay ve Aybüke efsanesi sadece bir hikaye değil, Göktürklerin değerlerine ve inançlarına canlı birer şahittir. Dünyalarına, mücadelelerine ve zaferlerine açılan bir penceredir. Bize katılın ve bu büyüleyici hikayenin derinliklerini, anlamını ve ardında bıraktığı kalıcı mirası keşfedelim. Bozkırların uçsuz bucaksız gökyüzü altında doğan Sin Kay, ilk nefesinden itibaren doğanın bir çocuğuydu. Yaban atlarıyla otlaklarda dolaştı, fısıldayan söğütlerden rüzgarın sırlarını öğrendi ve aya uluyan kurtlarla kardeşlik kurdu. Doğal dünya ile olan bağı ona toprakları ve canlıları hakkında sezgisel bir anlayış kazandırdı. Bu derin bağ içinde yurduna ve halkına karşı şiddetli bir koruma içgüdüsü geliştirdi. Kabilesini her türlü tehdide karşı savunmak için yorulmadan çalışan bir savaşçı olarak yeteneklerini geliştirdi. Gücü yalnızca fiziksel değildi. Sarsılmaz ruhundan ve halkına olan sarsılmaz bağlılığından kaynaklanıyordu. Sinkay'ın cesareti efsaneydi. Tehlikeyle hiç tereddüt etmeden yüzleşir, her zaman başkalarının iyiliğini kendisininkinden üstün tutardı. Bozkırlar kadar vahşi ve özgür olan kalbi tüm canlılara karşı derin bir şefkat besliyordu. O toprağın gerçek bir oğluydu. Zorlukların ateşinde dövülmüş bir savaşçı, halkının koruyucusuydu. Sinkay'ın yetenekli bir savaşçı ve merhametli bir lider olarak ünü dört bir yana yayıldı. Halkı tarafından saygı görülüyor, düşmanları tarafından korkuluyordu. Adı cesaret, güç ve sarsılmaz sadakatle eş anlamlı hale geldi. Göktürkler için bir umut sembolü, karanlığa bürünmüş bir dünyada bir ışık saçan bir fenerdi.
Göklerden inen kutsal bir varlık olan Aybüke, kendisiyle birlikte onu gören herkesin kalbini aydınlatan parlak bir ışık getirdi. Varlığı sık sık karanlık ve belirsizliğin sardığı bir dünyada bir lütuf, bir umut ışığıydı. Yaşının ötesinde bir bilgeliğe, evrenin ve gizemlerinin derin bir anlayışına sahipti. Sesi göksel çanların yumuşak sesi gibi halkının sıkıntılı ruhlarını sakinleştiren yatıştırıcı bir melodi taşıyordu. Birlikten, şefkatten ve doğanın hassas dengesine saygı duymanın önemini anlattı. Sözleri Göktürklerde yankılandı ve onları daha iyi bir gelecek için çabalamaya teşvik etti. Aybüke'nin ışığı yalnızca fiziksel bir fenomen değildi. Saf ve şefkatli ruhunun bir yansıması olarak içeriden yayılıyordu. Tüm canlılara karşı derin bir empatiye, acıları dindirmek ve dünyaya uyum getirmek için gerçek bir arzuya sahipti. Çalkantılı zamanlarda bir rahatlık ve ilham kaynağı, yol gösterici bir ışıktı. Aybüke'nin göklerle olan bağı ona dünyaya eşsiz bir bakış açısı kazandırdı. Her şeyin birbirine bağlılığını, fiziksel ve ruhsal alemler arasındaki hassas dansı anladı. Bilgeliği ve rehberliği Göktürklerin karşılaştıkları zorluklarda ilerlemelerine, zorlukların üstesinden gelmelerine ve daha güçlü, daha dirençli bir toplum inşa etmelerine yardımcı oldu. O gerçekten gökyüzünün bir kızıydı. Bozkır halkına göksel bir armağandı. Dördüncü bölüm: Kutsal Birleşme. Kaderin dövüp birleştirdiği bağ. Sin Kay ve Aybüke'nin karşılaşması yalnızca bir tesadüf değildi. Kaderin bir cilvesiydi. İki güçlü gücün, Sinkay'ın dünyasal gücü ve Aybüke'nin göksel ışığının bir araya gelmesiydi. Bağlantıları anlık ve derindi, görünmeyen bir güç tarafından bir araya getirilen benzer ruhların tanınmasıydı. Aşk hikayeleri, sonsuz gökyüzünün dikkatli bakışları altında uçsuz bucaksız bozkırın fonunda filizlendi. Karşılıklı saygı, hayranlık ve halklarının geleceği için ortak bir vizyondan doğan bir aşktı. Bağları bireysel güçlerini güçlendiren ve ortak yollarını aydınlatan manevi bir bağ ile fiziksel alemin ötesine geçti. Sin Kay ve Aybüke'nin birleşmesi sadece romantik bir ilişki değildi. Dünyevi ve gökselin, fiziksel ve maneviyatın sembolik bir birleşmesiydi. Birleşik güçleri ve bilgelikleri halklarına sarsılmaz cesaret ve şefkatli anlayışla liderlik etmelerini sağladı. Aşk hikayeleri Göktürkler için bir ilham kaynağı oldu. Birliğin gücüne ve gücü şefkatle dengelemenin önemine dair bir kanıt niteliğindeydi. Sin Kay ve Aybüke birlikte halklarının ideallerini, dünyevi ve ilahi olanın uyumlu bir arada varoluşunun parlak bir örneğini somutlaştırdılar. Aşkları, çoğu zaman çekişme ve belirsizliğin böldüğü bir dünyada, bağlantının kalıcı gücünün bir kanıtı olan bir umut ışığıydı.
5. Bölüm Göktürklerin Yankıları, Tarihe bir Bakış. Göçebe bir Türk halkı olan Göktürkler, 6. yüzyılda Orta Asya'da güçlü bir güç olarak ortaya çıktılar. Çin sınırlarından Karadeniz'e kadar uzanan uçsuz bucaksız imparatorlukları Türk tarihinde önemli bir dönemi işaret ediyordu. Binicilikleri ve askeri hünerleriyle bilinen Göktürkler, karmaşık bir sosyal yapı ve bugün hala yankılanan zengin bir kültürel miras oluşturdular. Doğal dünya ile derinden iç içe geçmiş olan göçebe yaşam tarzları, inançlarını ve geleneklerini şekillendirdi. Tüm canlıların birbirine bağlılığını kabul ederek gökyüzüne, toprağa ve doğa ruhlarına saygı duydular. Çevreleriyle olan bu derin bağ, güçlü bir topluluk duygusu ve topraklarını ve halklarını korumak için ortak bir sorumluluk geliştirdi. Göktürk siyasi örgütlenmesi, karmaşık bir kabile ittifakları sistemine ve bir han tarafından yönetilen hiyerarşik bir yapıya dayanıyordu. Bu merkezi liderlik, kuvvetlerini etkili bir şekilde harekete geçirmelerini ve uçsuz bucaksız imparatorlukları üzerindeki kontrollerini sürdürmelerini sağladı. Töre olarak bilinen hukuk kuralları, toplumları içinde sosyal düzen ve adalet için bir çerçeve sağladı. Mirasları askeri başarılarının ötesine uzanır. Göktürkler, Türk dilinin ve alfabesinin gelişiminde çok önemli bir rol oynadılar ve kültürleri ve tarihleri hakkında değerli bilgiler sunan yazıtlar ve metinler bıraktılar. Maden işçiliği, tekstil ve diğer eserlerinde yansıtılan sanatsal gelenekleri, gelişmiş zanaatkarlıklarını ve sanatsal duyarlılıklarını sergiler. SinKay ve Aybüke efsanesi, değerlerini ve inançlarını nesiller boyu koruyan hikaye anlatma geleneklerinin bir kanıtıdır.